Merhaba, Kamfinet tarafından hazırlanan bu özel incelemeye hoş geldin. Üniversite tercihleri kapıda biliyoruz. Belki de aklında Edebiyat Fakültesi var ve pek çok soru işareti.
Evet.
İşte tam bu noktada biz devreye giriyoruz. Bugün bu fakültenin hem iyi yanlarına hem de zorluklarına yakından bakacağız. Senin için ne anlam ifade ediyor onu konuşacağız.
Aynen öyle. Mezunların anlattıklarından, verilerden yola çıkarak hem o akademik süreci hem de sonrası için hani kariyer yollarını falan masaya yatıracağız. Amacımız aslında şu. Bu yol senin beklentilerinle, tutkunla ne kadar uyumlu, bunu görmene biraz yardımcı olmak.
Harika. O zaman hadi hemen konuya girelim. Şimdi birçoğumuz lisedeki edebiyat derslerini çok severiz, değil mi? O romanlar, şiirler, insanı büyüler. Belki sen de bu yüzden Edebiyat Fakültesini düşünüyorsun ama üniversitedeki durum liseden biraz farklı galiba. Oradaki gerçeklik nedir tam olarak?
Kesinlikle farklı. Hani Edebiyat Fakültesi sadece sevdiğin kitapları okuyup üzerine konuşmak değil. Çok daha bilimsel, daha derin bir alan. İşin içine Osmanlı Türkçesi giriyor, eski Anadolu Türkçesi, hatta ta Karahanlı Türkçesi. Bunlar bambaşka alfabeler, bambaşka dil yapıları demek.
Oo, bayağı dil bilimsel yani.
Evet, evet. Başta bayağı zorlayıcı olabilir bu yüzden. Yeni alfabe öğren, o dönemin kültürünü anla falan. Sonra divan edebiyatı var, halk edebiyatı var. Metinleri orijinalinden okuyup çözümlenmen bekleniyor. Tanzimat'tan bugüne tüm dönemleri de çok detaylı inceliyorsun. Yani olay aslında analitik düşünme, araştırma yapma, metinleri didik didik etme. Şeyden farklı, eğitim fakültesinden. Orada bilgiyi nasıl öğreteceğine odaklanırsın ya.
Evet.
Burada bilginin kendisine, kökenine, tarihine odaklanıyorsun. Ders yükü de haliyle ağır olabiliyor.
Anlıyorum. Bayağı ciddi bir akademik çalışma gerektiriyor yani. Peki, bu kadar emekten sonra gelelim herkesin merak ettiği o malum soruya. İş bulma konusu. Mezunların çoğu öğretmen olmak istiyor sanırım ama bu yol ne kadar açık? Hatta şey duymuştum, bir mezun anlatıyordu, eski öğrencisiyle bir mağazada kasiyerken karşılaşmış falan. Bu tür durumlar yaşanıyor mu gerçekten?
Maalesef öğretmenlik yolu biraz sıkıntılı, gerçekten zorlu bir kulvar. Her yıl o kadar çok mezun veriliyor ki ama KPSS ile devlete atanan öğretmen sayısı bu sayıya göre çok çok az kalıyor.
Rekabet korkunç yani.
İnanılmaz bir rekabet var, evet. Atanamayınca ücretli öğretmenlik seçeneği var ama orada da genellikle maaşlar düşük, iş güvencesi yok gibi bir şey. Özel sektöre, yani kolejlere, dershanelere baksan orada da genelde deneyim şart diyorlar. Yeni mezun nasıl deneyim kazansın?
Tam bir kısır döngü yani, değil mi?
Evet, o hep sorun zaten.
Çalışma saatleri uzun olabiliyor, maaşlar beklentiyi karşılamayabiliyor, üstüne bir de ek görevler falan yüklenebiliyor. Soru hazırla, etüt yap. Bir de tabii o malum konu var, referans meselesi. Halk arasında torpil deniyor ya, işe girişte etkili olabildiği de bir gerçek maalesef. Formasyon da ayrı bir konu. Eskiden son sınıfta alınırdı bazen ama şimdi genelde mezun olduktan sonra tezsiz yüksek lisans yapıp bir de KPSS'yi kazanıp öyle öğretmen olabiliyorsun. Süreç uzadı yani.
Tablo pek iç açıcı değil gibi öğretmenlik için. Peki alternatif yok mu? Yani Edebiyat Fakültesi mezunu illa öğretmen mi olmak zorunda? Başka ne yapabilir?
Var, var tabii alternatifler. Ama şunu baştan söylemek lazım. Bu alternatifler de genelde ekstra çaba istiyor. Kendini geliştirmeni, belki başka alanlarda uzmanlaşmanı gerektiriyor. Mesela akademisyenlik düşünebilirsin ama o da biliyorsun yüksek lisans, doktora, uzun, meşakkatli ve yine rekabetin yüksek olduğu bir yol.
Evet, o da zorlu.
Editörlük yapabilirsin, metin yazarlığı olabilir. Medyada, yayın evlerinde, reklam ajanslarında. Hani fakültede kazandığın o metin analizi, dil hakimiyeti burada işine yarar. Sonra yabancılara Türkçe öğretimi. Popülerleşiyor gitgide. Bu da bir seçenek.
Aa evet, o mantıklı.
Arşivcilik, kütüphanecilik gibi alanlar var. Hatta televizyonculuk, program metin yazarlığı falan düşünenler de oluyor. Ama dediğim gibi bunların hiçbirinde diplomayı aldım, işim hazır durumu yok. Kişisel girişimin, kurduğun bağlantılar, kendini ne kadar geliştirdiğin çok önemli. Şunu unutmamak lazım. Sen bu bölümden bir Türkolog adayı olarak mezun oluyorsun. Yani bir bilim insanı aslında. Hani İlber Ortaylı tarihçi, Sinan Canan biyolog, nörolog. Ama ikisi de fen edebiyat kökenli. Demek ki o altyapıyla, tutkuyla ve çok çalışmayla çok farklı alanlara da yönelebilirsin. Sınırları zorlamak mümkün.
Çok doğru bir nokta. Peki tüm bunları, yani hem akademik yoğunluğu hem de iş piyasasındaki belirsizlikleri düşününce sence Edebiyat Fakültesi kimler için uygun bir adres? Kimler tercih etmeli?
Şöyle diyebiliriz belki. Eğer tek motivasyonun roman okumayı sevmekse ve hani rahat bir üniversite hayatı hayal ediyorsan, burası pek sana göre olmayabilir. Biraz hayal kırıklığı yaşayabilirsin. Bu bölüm daha çok şeye, dile, metinlere, kültüre, tarihe karşı böyle gerçekten derin bir merakı, bir tutkusu olanlar için. Araştırmayı seven, okumaktan yılmayan.
Anladım.
Osmanlıca gibi zorluklar olacak, pes etmemek lazım. İş bulma konusundaki belirsizlikle başa çıkabilecek kadar da dirençli olmak gerekiyor belki. Bir de sadece derslerle olmaz. Mutlaka ders dışında kendini geliştirmeye, farklı yetenekler kazanmaya açık olmalısın.
Kendi yolunu kendin çizmeye istekli olmalısın. Ama eğer tüm bunlara evet diyorsan, bu konulara gerçekten aşıksan, o zaman tüm zorluklarına rağmen inanılmaz keyif alacağın, entelektüel anlamda seni çok doyuracak bir 4 yıl olabilir.
Evet, karar vermek üzere olan senin için gerçekten üzerinde durulması gereken çok nokta var. Bir tarafta akademik ciddiyet ve mezuniyet sonrası belirsizlikler, diğer tarafta ise muazzam bir entelektüel birikim ve tutkuyla yapılabilecek bir iş.
Kesinlikle. Burada önemli olan başkaları ne diyor, istatistikler ne gösteriyor bunlardan ziyade senin kendi iç sesini dinlemen. Kendi ilgilerin, yeteneklerin ve bu konuştuğumuz gerçekler. Hepsini dürüstçe bir tartman lazım.
Çok güzel özetledin. O zaman sana ve bizi dinleyenlere üzerinde düşünecekleri bir son soru bırakalım. Ne dersin?
Olur tabii.
Edebiyat Fakültesinde kazandığın o derin analitik düşünme yeteneği, kültürel kodları çözme becerisi, dile olan hakimiyet, bütün bunlar bugün konuştuğumuz o bilindik yolların dışında, gelecekte belki de şu an hiç aklımıza bile gelmeyen hangi yeni kapıları aralayabilir senin için?
Güzel soru. Evet, bu ve benzeri konularda daha fazla analiz, daha fazla içerik istersen Kamfinet YouTube kanalına mutlaka bir göz atmanı öneririz.
Dinlediğin için teşekkürler, hoşça kal.
Hoşça kalın.